Ben sana aklını başına almanı tembih etmemiş miydim? Köyde kız mı kalmadı? Basit bir gönül eğlencesi için iki köyü birbirine kattın, iki hükümetin arasını açtın. Buna senin, hiç kimsenin hakkı yoktur.
Komutan bey, ben bir balıkçıyım, basit bir adamım. Sizin gönül eğlencesi dediğiniz şey de benim basit aşkımdır. O kızla evlenmek istememin niye hükümetler arası bir konu olduğunu anlayamıyorum.
Çünkü o öbür tarafa ait, bizden değil. Onu sevemezsin. Hakkın yok buna.
Sevmenin hakla ne alakası var komutan bey? Ben köydeki Ayşe'yi, Mıstık'ı, bakkalı sevdiğim gibi onu da seviyorum. Sevgiden ne gibi bir kötülük gelebilir? Kötülüğü sevmesini bilmeyenlerden beklemez miyiz? Ben denizi, güneşi, bulutları da seviyorum. Bunları da bizim olmadıkları için sevmemem mi lazım?
Mevzuat buna müsait değil Ali. Ben sana gene aklını başına almanı, bir delilik yapmamanı tembih ediyorum, o kadar. Anlaşıldı mı?